Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, R P hazine sandığını açacağız arkadaşlar. Bu sezon klasik sandıkları da açacağımı söylemiştim ama e, yine bende olan şeyler geldiği için e, açmadım. Yani açmayacağım daha doğrusu. R P hazine sandığını ve premium sandığını açacağım. Bir dahaki sezon şu an gördüğünüz gibi toplam seksen sekiz seksen dokuz tane klasik sandığım var. Bu klasik sandık yüz tane olduğu zaman açacağım arkadaşlar. Ne zaman yüz tane olursa o zaman e, klasik sandıkları da açacağım. Ee, şu an sadece R P hazine sandığını ve premium sandığı açacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce şunu da göstereyim. Ee, şuraya gelip çarkta Knight Treasure diye bir çark var, şurası. Burada şu alttaki elmas gibi olan şey, yani kırmızı bir şey, kristal var. Ona bastığınızda buradan bir tane e, premium sandık alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bilmeyenler varsa göstermiş oldum. E, videoda göstereyim dedim. E, bilmeyenleriniz varsa diye. E, bir de arkadaşlar e, popülerlikler atmak isterseniz beş yüz kırk sekiz beş yüz elli dört yüz kırk yedi I D'sinden e, popülerliklerinizi atabilirsiniz. Ücretsiz istiyorum arkadaşlar. Motorunuz varsa motor. Ücretsiz yani e, kalp şeyleri olur ya arkadaşlar, ücretsiz şeylerden. Onlardan atabilirsiniz. E, haftalıkta Furi Katil'e teşekkür ederim. Furi Katil her hafta bana atıyor popülerliklerini. Şurada gördüğünüz gibi sıralamamda da e, on ikinci sırada toplam altı K popülerlik attı. E, buna da yani Furi Katil'e de buradan teşekkür ederim arkadaşlar. Son etkinliklerde Furkan'ın da bana e, yardımcı oldu rankta. E, rankın en başından beri yardımcı oldu. Sait falan hepsi çok teşekkür ederim. Sait'i zaten tanıyorsunuz. E, Furi Katil'e buradan teşekkür ederim. Furkan sana da teşekkür ederim rank için. E, şimdiki arkadaşlar siz de popülerlikler atmayanlar varsa popülerliklerinizi atarsanız çok sevinirim. E, şeyi de paylaştım ama hakkında yerinde pay-, yok. E, YouTube'da paylaştım ama atmadınız. Yine de ben videoda göstermek istedim. İster atarsınız ister atmazsınız, size kalmış bir şey. beş yüz kırk sekiz beş yüz elli dört yüz kırk yedi I D'imden popülerliklerinizi bekliyorum. Ee, şimdilik ilk önce premium sandığı açalım. Sonra R P hazine sandığını açacağım. E, hızlı hızlı yapmam lazım çünkü telefonda yer yok. Çok fazla video hız, yani şey çekemiyorum. Ee, bir gigabayt yer falan kaldı. on altı gigabayt zaten şeye gidiyor. P U B G'ye gitti. Şöyle on dört tane var. Bir dört tane tekli açacağım. Hemen hızlı hızlı açmam lazım. Yoksa telefon yani video kapanabilir yer olmadığı için. Bir D P'yi inşallah çıkarırım. Çıkmaz ama yine de çok istiyorum. Bunları hemen şöyle iki üç dört. Tamam. Onluyu açıyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah.
Şöyle buna basmış gibi yapalım. U C yerine girelim. Çıkalım. Onluyu açalım arkadaşlar. Hadi D B deseni. Hadi yükseltilebilir bir tane silahım olsun ya. Ne olur ya. Bir tane yükseltilebilir silah istiyorum. Yükseltmesem de en azından bir D P dursun ya. Hiç dönmüyor. Aha döndü. Oo, maske çıktı. Leopar beneği başlığı çıktı arkadaşlar. D P çıkmasa da bir tane başlık aldık en azından. Hep mor ögeler çıkarıyorum zaten. Ee, şöyle bir başlık arkadaşlar. Tamam. Şimdi hemen R P hazine sandığına geçelim. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. altı yüz doksan yedi tane R P puanım var. Ee, şuraya gelelim. Sandığı aç diyelim. Şöyle doksan doksan açacağız arkadaşlar. Banladım ben banladıklarımı. Zaten bak çoğu var arkadaşlar. Neredeyse çoğu şey var. O yüzden klasik sandıkları şimdi harcamaya gerek yok. Ama bir dahaki sezon e, bende olan şeyler gelse bile klasik sandıkları açacağım. yüz tane olduğu an açacağım arkadaşlar. Birinciyi açtık. Kesin bir şey çıkmayacak ama yine de biz bir şansımızı deneyelim. Geçen sezon çıkaramamıştık hiçbir şey. İnşallah bir tane de bile olsa bir şey çıkarırız. Şöyle destansı çıkarsam çok güzel olur. Hadi bismillah. Bayağıdır da video gelmiyordu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Okullardan falan video çekemiyorum ve telefonda yer olmadığı için video çekemiyorum. Ve sadece böyle R P geldiğinde R P videolarını, sandık açılımlarını falan çekiyorum. Ee, ama hesap tanıtımı videosu yine gelecek. Kaç abonelik? iki bin beş yüz abone olmuştuk galiba. Ay, bin beş yüz abone olmuştuk galiba. bin altı yüz abone de mi ne? Aa, bir tane kıyafet çıkardı ama bende var. Her yüz abonede hesap tanıtımı videosu geliyor arkadaşlar. O yüzden abone olun. Ee, yüz abone geçtikten sonra tekrar hesap tanıtımı videosu çekeceğim. Sadece bir tane açabiliyoruz şu an. Maalesef sadece bir kıyafet çıkardık ama ee, o kıyafet de bende vardı zaten. altmış yedi puan kaldı. Ee, klasik sandıkları da şimdi harcamak istemiyorum. altmış yedi puanla da şunu alalım. Bende bir tane var mıydı ya? Hah, varmış. Bunu çalıştıralım. Al yapalım. Ödülleri al. on iki tane var. Buradan da klasik sandık alalım.
doksan tane klasik sandığımız oldu. Şöyle birleştir. doksan tane klasik sandık oldu arkadaşlar. Bir dahaki sezon yüz tane olduğu an klasik sandıkları da açacağım arkadaşlar. Ee, R P sandığı, yani R P sandığına gelmeden önce de yüz tane olursa açacağım. R P sandıklarını da sezon sonu açacağım arkadaşlar. O yüzden videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Çok bir şey çıkaramadık. Premium sandıktan sadece bir tane bir şey çıkardık. R P hazineden de çıkardım. Hatta şunları da açalım. Ee, bunları da açalım. Doğru. Bunları da açalım. Şöyle. Ee, başka başka başka. Başka da bir şey yok herhalde. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Ee, malzeme sandıklarında yine dur bakayım kaç malzeme sandığına var herhalde. Premium sandığın süresi bitiyor diye şimdi açtım. Malzeme sandığının kırk altı gün var daha. Onu da klasik sandıklarla birlikte açarız arkadaşlar. Klasik sandık yüz tane olduğu zaman malzeme sandığıyla birlikte açacağım. Ee, sezon sonu da R P hazine sandığını açacağım arkadaşlar. Bir dahaki sezonun. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim beni desteklediğiniz için. Ee, ve pazar günleri falan bazen yayın açabiliyorum. Ee, pazar günleri yayın açtığım zamanlar e, gelebilirsiniz. Ee, videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız videomun tümünü, bildirimlerin tümünü yaparsanız zil tuşu var arkadaşlar kanalımda. Zil tuşunun tümünü yaparsanız her attığım videoda e, yayın açtığımda bildirim direkt geliyor arkadaşlar. O yüzden bildirimin tümünü açmayı unutmayın. E, videolarımdan haberdar olabilmek için. Popülerliklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.